Herkese merhaba. Özel Simge Ortaokulu Matematik Öğretmeni Ada Tunç. Yaşadığımız bu yeni olayda sanal eğitim üzerinden size nasıl bir yol izleyeceğiz onun hakkında bilgi vereceğim. Ve sekizinci sınıflarımızın konularını işlemeye başlayacağım. Peki bu süreçte nasıl bir yol izleyeceğiz? K on ikiden ders notları, ödevler ve testler, YouTube sayfamızdan konu anlatımı, soru çözümleri, WhatsApp'tan ödev kontrolü, soru çözümü, E B A'yı da aktif bir şekilde kullanıp oradan paralel bir konu işlemeye başlayacağız. Öğrencilerimizden E B A'yı da aktif kullanmalarını istiyoruz. Peki L G S'de neler olacak? Neler değişti? Ne yapacağız? Birçok soru var aklımızda. Kendi branşım adına, yani matematik branşı adına siz öğrencilerimizi bilgilendirmek istiyorum. Zaten biz konu olarak bir aydan fazla öndeydik. Milli Eğitim Bakanımız şöyle söyledi. Üç tane paketten bahsetti L G S sınavı için. Birinci paketimiz on üç Mart iki bin yirmiye kadar yüz yüze eğitimde işlenen konu paketi. İkinci paketimiz okullar açılıncaki sınav paketi. Üçüncü pakette sınav ertelenmek durumundaki paket ama Milli Eğitim Bakanımız ertelemeyi düşünmüyor. Peki şu an birinci paket, yani yüz yüze eğitimde işlenen konulardan oluşacak sınavda nasıl bir yararımız var, avantajımız nedir ona bakalım. Şu an Mart ayındayız. Nisan, Mayıs, Haziran olacak şekilde uzun bir zaman dilimi var önümüzde. Sınav yedi Haziran, o değişmeyeceğini söyleniyor. Bu üç aylık zaman diliminde kesin çıkacak ünitelere odaklanmalıyız. Zayıf ve güçlü olduğumuz konuları belirleyip, zayıf olduğumuz konularda tekrar yapıp, kazanım soruları çözüp yeni nesil sorular çözmeliyiz. Güçlü olduğumuz konularda ise yeni nesil soru çözümünü arttırmalıyız. Özellikle programlı çalışmalıyız. Günlük planımız olmalı. Matematik branşı için de yayınlanan örnek sorular mutlaka çözülmeli. Biz on üç Mart iki bin yirmiye kadar işlenen konularımız eşitsizliklerin sonuna kadar geliyor. Üçgenler, eşlik ve benzerlik, dönüşüm geometrisi, geometrik cisimler. Yani üç boyut geometri konusu şu an için çıkmayacağı söyleniyor. Bakalım biz eşitsizliklerde nelerdeyiz? Şimdi dördüncü ünitede kalmıştık. Eşitsizlikler. Birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlikler. Eşitsizliklerimizi sayı doğrusunda gösterme ve bunların çözümü olacak şekilde üç tane aşamamız var. Eşitsizliklerden başlayalım. Eşitsizliklerde sembollerimizin herhangi bir tanesiyle yazılan ifadeler eşitsizlik deniyoruz. Yani büyük, küçük, büyük veya eşit, küçük veya eşit. Sayı doğrusunda göstermeye geçelim. Sayı doğrusunda göstermek için önce ilk önce sayı doğrumuzu tanımalıyız. sıfır, pozitif bir, iki, üç, dört gibi sonsuza kadar pozitif tam sayılarımız var.
Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört negatif tam sayılarımız var. Sıfırımızın işareti yok. Sadece bir tam sayı. Sıfırın da içinde bulunduğu pozitif tam sayılar ve negatif tam sayıların tamamının toplamına tam sayılar diyoruz. Pozitif tam sayıları z üstü artı, negatif tam sayıları z üstün eksi, tam sayıları da z olarak gösteriyoruz. Sayı doğrusunda sağa doğru ilerledikçe sayılar büyür, sola doğru ilerledikçe sayılarımız küçülür. Bunları unutmuyoruz. Önemliler. Geldik sembollerimizin anlamları. Eşitsizlikte bu kısım çok önemli. Küçük sembolü, büyük sembolü, küçük veya eşit, büyük veya eşit. Şimdi küçük ve büyük sembollerimizde sınırlar dahil olmamalı. Yani sayı doğrusunda gösterirken sayımızın içi boş olmalı, dahil değil demek. Küçük eşit, büyük eşit ifadelerinde ise sınırlar dahil, içi dolu olması gerekiyor. Yani sınırımız var olmalı. Örnekler üzerinden sayı doğrusu göstermelerine başlayalım. Okunuşu x küçük dört. Önce dördü belirliyorum. Sonra bakıyorum. Küçük sembolü altında eşitlik sembolü olmadığı için içi boş. Biz öğrenmiştik ki sağa doğru sayılar büyür. Sola doğru sayılar küçülür. Bakalım x küçük dört. üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir, negatifler olabilir. O zaman x'in dörtten küçük olduğu taraf bu taraf. İşaretleyebiliriz. Daha anlaşılır olması için renkli kalemle kullanabiliriz. X küçük dört olan taraf bu tarafı işaretledik. Geldik x büyük sekiz demiş. Yani dokuz, on, on bir, on iki gibi sayılar. sekizi buldum. İçi boş çünkü eşitlik yok. Ve büyük olan tarafları sağa doğru boyadım. Yani küçük ve küçük eşit bulursam sol tarafı, büyük veya büyük eşit bulursam sağ tarafı boyayacağımın göstergesi. on dördü buldum. E, küçük eşit olduğuna göre sol tarafı boyadım. X büyük eşit bir demiş. biri buldum. Büyük dediği için sağ tarafı boyadım. X küçük eşit eksi otuz. Ama şimdi burada içini doldurmam gerekiyordu. Niye? Eşitlik var. Burada içini doldurmam gerekiyordu. Niye? Eşitlik var. Eksi otuzda da eşitlik var. İçini boyadım. Küçük demiş. Sol taraf. Eksi altıyı buldum. İçini boyadım. Büyük demiş. Sağ taraf. Unutmayalım. Negatif sayılar değerce küçüldükçe büyür. İki tane sayı olup x'imiz ortasında oluyorsa önce sayıları buluyorum. Eksi bir, Ve yedi. Küçük küçük, yani altında eşitlik yok. İçi boş. Eksi ortada olduğuna göre ortayı boyuyorum. Geldim. sekizi buldum. on üçü buldum. Eşitlik sekizde var. İçi dolu. Ama on üçte bir eşitlik olmadığı için içi boş ve ortayı boyadım. Eksi beşi buldum. Küçük olduğu için içi boş. dokuzu buldum. Küçük eşit olduğu için içi dolu, ortasını boyadım. Yani sayı doğrusunda göstermede dikkat etmem gereken ifadeler küçük ve büyükte içi boş, sınırlar dahil değil. Küçük eşit ve büyük eşitte sınırlar dahil, içi dolu demek. Sözel sorularda neler yapıyoruz? Bir asansör en fazla sekiz yüz elli kilogram yük taşıyabilmektedir. kırk iki kilogramlık kutuları üst kata çıkaracak olan işçinin kendisi de seksen iki kiloymuş. Beraberinde taşıyabileceği kutuların sayısını veren eşitsizliği oluşturalım. Eşitsizliğimizdeki kutuların sayısına x dersem kırk iki tane, yani bir tanesi kırk iki kiloysa x tanesi kırk iki x kilodur çarpım durumunda. Her seferinde ben kendimi de beraberinde götürdüğümü söylüyorsa seksen iki kilo da içinde mi? O yüzden toplama yaptım. Bana sor demiş ki en fazla sekiz yüz elli, yani sekiz yüz elli dahil ama aşağısındakileri alabilirsin demiş. Dahil olduğu için küçük eşit sekiz yüz elli diyorum ve eşitsizliğimi kuruyorum. Diğer soruya geçelim. Bozuk bir iş makinesi kolilere kek paketleri koymaktadır. Makine kolileri sekiz pakete kadar daha az, beş pakete kadar daha fazla paket koyabilmektedir demiş. Bu makinenin hazırladığı bir kolide yüz paket çıkmıştır. Kolide olması gereken gerçek paket sayısı x'miş. Şimdi benim paket sayım x'miş. yüz tane koli varmış. sekiz pakete kadar daha az. Bu tarz sorularda tersini düşünüyoruz. Daha az dediğim miktarı ekliyorum. Daha fazla dediğim miktar çıkarıyorum. O zaman sekiz paketi eklersem yüz sekiz. Çıkarırsam da yüzden doksan beş. Peki soruda bana dediğinde sınırlar dahil mi? Evet, çünkü taşıyabiliyorum bunları. Eşitsizliğimi kurdum. Bugünlük eşitsizlik konumuz bu kadar. Ödev olarak eşitsizlik konusundan bir test kazanım çözüyoruz. on tane de yeni nesil sorusu çözüyoruz. Unutma, hayallerini harekete geçmeden gerçekleşmez. İyi çalışmalar şimdiden.